Evet, koronavirüs gündemine geçecek olursak, tabii koronavirüs şiddetini artırarak devam ediyor. Kastamonu'da vaka sayısı gerçekten ciddi artış var. Vaka sayısında ciddi artış var. Yoğun bakım doluluk oranında buna bağlı olarak ciddi bir artış var. Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz yeni veriler açıklanmıştı. Ve bu yeni verilerde de Kastamonu her 100 bin kişide 200 bine kadar dayandı.
Evet.
Ancak bu akşam ilerleyen dakikalarda yeni bir açıklama olup olmayacağı ise merak konusu. Yeni harita, risk haritası, renkli olarak bildiğimiz risk haritası yeni hali açıklanacak mı, açıklanmayacak mı ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Ki ona
Ve bu sefer haritaya göre de uygulamalar hayata geçecek.
bağlı olarak da yeni tedbirler, kısıtlamalar gelecek mi? Merak edilen konu bu şu anda. Bunu sanırım ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Bir açıklama olursa da canlı bağlantıyla sanırım o açıklamayı da vermiş olacağız.
Evet.
Bizim aslında burada beklediğimiz konu şey. Biz zaten şu anda bildiğim kadarıyla kırmızı gruptayız.
Kırmızıdayız.
Sadece kırmızı kategori için belirlenen kısıtlamaların uygulanıp uygulanmayacağı noktasında bir karar bu akşam açıklanacak gibi duruyor. Yani biz şu anda bunu bekliyoruz.
Evet.
Yani aslında hani rengimizde bir değişiklik olacağını ben çok fazla hani düşünmüyorum yani.
Bu akşam kesinlikle. Bence de renkte bir değişiklik yok ama kısıtlamalar noktasında yani yeni kararlar neler olacak? Nereye varacak bu iş? Onu ben de merak ediyorum. <clears throat> Tabii bir de belki de bu akşam kabine toplantısı da sonrasında kabine değişikliği de açıklanacak olabilir.
Bir beklenti var. O düzeyde de bir beklenti var.
Evet.
İlerleyen dakikalarda net bir şekilde görmüş olacağız. Tabii koronavirüs başlığına dönecek olursak Covid-19 durum gerçekten iyi değil. Yani onu ifade edelim. Mutasyondan sonra daha da hızlı yayılmaya başladı koronavirüs.
Çok hızlı.
Yani neredeyse etrafımızda artık tanıdıklarımızda da birçok kişide koronavirüs pozitif, testi pozitif çıkan insanlar var. Yoğun bakımda doluluk o derecede artıyor.
Uzun bir aradan sonra artık ölümler de ortaya çıkmaya başladı. Yani bir süredir ölüm haberleri vermiyorduk.
Aynen, yani
Ne yazık ki.
okullarımızda ciddi şekilde vakalarda artış var. Bu bir gerçek. Tabii geçtiğimiz hafta biliyorsunuz Kastamonu Valisi Sayın Avni Çakır bir makamında bir değerlendirme yaptı.
Evet.
Sürece ilişkin bir değerlendirme yapmıştı. O açıklamada zaten bizim TV366'da da canlı olarak yayınlandı. Önümüzdeki haftalarda daha katı ve sert kısıtlamaların gelmesi kaçınılmaz demişti ki bu hafta işaret etmişti. Bu hafta itibariyle daha sert ve katı kısıtlamaların gelmesi kaçınılmaz şeklinde bir ifade kullandı. Kırmızı kategorideki illerde yapılacak kısıtlamalar ek olarak ilave bazı tedbirlerin de gündeme geleceğini ifade etmişti ki bizim de beklentimiz bu yönde. Bu haftadan itibaren bir sürpriz olmaması durumunda yeni kısıtlamaların gelebileceği konuşuluyor.
Evet.
Ciddi şekilde konuşulmaya da başlandı.
Peki gelir mi yeni kısıtlamalar Erhan Veren?
Benim de beklentim o yönde. Yani Ramazan bayramını, Ramazan ayını da içine alacak bir kısıtlamanın benim de aldığım bilgiler doğrultusunda gelebileceği ifade ediliyor ki biliyorsunuz yarın akşam milli maç var.
Kaçınılmaz.
Evet.
Milli maça ilişkin %15 seyirci kapasitesi alınacaktı seyirci. Ancak o da dakikalar öncesinden bir açıklama geldi ve o da seyircisiz oynanacağı o kararın iptal edildiği duyuruldu.
Sonra karar değişti.
Vali Avni Çakır'a dönecek olursak vatandaşlarımızın zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamalarını kendisi istedi açıklamasında. Aşı olmayan vatandaşlarımız aşılarını olsunlar dedi. Şu an itibariyle 65 yaş ve üzeri aşılama oranı %75 civarlarında. Kastamonu'da bir aşılama oranı var. İlimizde de halihazırda 10'a yakın köyde şu anda karantina uygulaması devam ediyor. Tabii Türkiye aşı tablosu da dakikalar öncesine ait Türkiye aşı tablosu da saat hemen 19.10 itibariyle verileri ifade edelim. Yönetmen arkadaşımız ekrana getirirse Türkiye aşı tablosu saat 19.10 itibariyle Kastamonu'da toplam yapılan aşı sayısı 106.111'e ulaşmış durumda.
Evet.
106.111. Birinci doz, evet, birinci doz uygulanan kişi sayısı 62.408.
100 bin bandını geçtik.
İkinci doz uygulanan kişi sayısı ise 43.703'e ulaşmış durumda.
43 bin vatandaşımız aslında koronavirüs noktasında biraz daha derin nefes almış diyebiliriz.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz bu aşılamada ikinci fazı geçtikten sonra belli bir süre antikor üretmek hani gerekiyor.
İkinci fazı da evet.
Evet.
İkinci faz, ikinci aşıyı olan 43 bin vatandaşımız Kastamonu içerisinde 43 bin vatandaşımız koronavirüs noktasında hani hastalığa yakalanma demeyelim ama hani işin ölüm boyutunda hani hayatını kaybetme noktasında, risk noktasında daha az risk grubunda olduğunu söyleyebiliriz.
Kastamonu il genelinde. Hastalığı evet. Risk olarak evet. Daha evet. Yani aşılar keşke biraz daha hızlı yapılabilse.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Fakat
Çünkü biliyorsunuz ek yeni aşılar geldikten sonra bir süredir aşı noktasında randevular alınamıyordu zaten.
Kastamonu evet.
Çünkü aşı tedariği noktasında bazı sıkıntılar vardı. Şu anda yeni aşıların da gelmesiyle birlikte bugün itibariyle 60 yaş ve üzeri ve çünkü daha önce 65 yaş üzeriydi.
Evet 65
Bugün itibariyle 60 yaş ve üzeri ve onların eşleri aşı olabileceklerdi ve bugün itibariyle bu yeni aşılama çalışmaları da başladı.
başladı.
Tabii bir taraftan da karantina uygulamaları devam ediyor. Az önce tabii ona yakın köyümüzde demiştik. Ama şehir merkezinde de, il merkezinde de Candaroğulları Mahallesi Şehit İdris Hınık Sokak'ta biliyorsunuz bir apartmanda Covid-19 salgının kontrol altına alınması amacıyla 8 günlük karantina süreci başlamıştı geride bıraktığımız günlerde.
Evet.
Bu apartmanda oturan vatandaşların da ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Birimlerince şu anda karşılanıyor.
Karşılanıyor.
Bunu da yeri gelmişken ifade edelim. Covid-19'a ilişkin tekrar söyleyelim. Süreç iyi gitmiyor.
Maalesef.
Mutasyonlu virüsün ardından ciddi bir şekilde artış var Kastamonu'da.
Şu anda kırmızıyı geçmiş durumdayız.
Daha dikkatli olmamız gerekiyor. Tedbirlere daha sık sık sarılmamız gerekiyor. Ben gerçi açıkçası bu ilerleyen dakikalarda açıklanır mı bilmiyorum ama o haritayı da merak ediyorum.
Evet, az sonra tabii yani tekrar hatırlatalım.
Ben bir de şunu,
Az sonra ülke gündemini meşgul eden Kastamonulu Kürşat Ayvatoğlu mevzunu konuşacağız. Derinlemesine ele alacağız. Bununla alakalı ulusalda neler söylendi, kimler neler yazdı, bunları ele alacağız.
ben koronavirüsle ilgili şunu da söylemek istiyorum.
Biraz sonra.
Şimdi biliyorsunuz Ramazan ayına yaklaştık.
Evet.
Ve bugünden itibaren şu cümleler ben artık kamuoyunda çok fazla duyulmaya başlandı. Bugün TRT'de de aynı şekilde benzer bir program vardı. İşte Ramazan'da bir tam kapanma beklentisi, işte Ramazan'da işte camiler kapatılsın beklentisi gibi çeşitli beklentiler var. Ben buradan şuna dikkat çekmek istiyorum. Keşke bu beklentilerimizi, keşke bu tedbirlerimizi, almamız gereken bu tedbirlerimizi daha önceden farklı alanlarda alsaydık da keşke Ramazan'ı bahane ederek, işte camileri bahane ederek bu şekilde yeni tedbirler almak durumunda kalmasaydık. Yani çünkü gerçekten de hani sorgulanması gereken bir nokta. Biliyorsunuz geçen yılda Ramazan'da biliyorsunuz camiler kapalıydı. Şimdi yine Ramazan ayı gelecek ve hemen kamuoyunun gündeminde şöyle bir beklenti olmaya çıkıyor. Ve bu aslında kamuoyunun, halkın beklentisi değil. İdare kanadından beklentiler hemen işte camileri kapatalım, işte Ramazan'ı işte kapanmaya gidelim, işte restoranları kapatalım, iftarlar yasak olsun, şunu olsun.
Evet.
Ben de diyorum ki keşke bu tedbirlerimizi bu Ramazan'a gelmeden önce bir sürü önümüzde örnekler yaşandı. Toplu faaliyetlerin yaşanmış olduğu bir sürü faaliyetler var.
Evet.
Keşke bu faaliyetleri yapmasaydık da Ramazan'a az bir vakayla giriş yapsaydık.
Daha sağlıklı girseydik.
Daha sağlıklı bir giriş yapsaydık.
Ve bu beklentiye biz gireceğimize yani
Yani şimdi Ramazan'ı yapmayalım beklentisinin hazırlayanlar da aslında bir şekilde bu kuralların uyulmamasından
Yani
evet.
kaynaklandı. Yani ben de bu konuda biraz tepkiliyim, yani onu da söyleyeyim.
Doğru. Bizim biraz kendimize dikkat etmemiz lazım. Biz vatandaş olarak kendi görevlerimizi yaparsak şayet işler daha bizim için daha kolay olacak. Onun için ben kesinlikle katılıyorum sana. Evet Erkan Yılmaz.
Tabii Covid'e ilişkin söyleyeceklerimiz şu aşamada bunlar. İlerleyen dakikaları şu anda bekliyoruz. Açıklama olursa da onları son dakika olarak vereceğiz.
Yayınlayacağız.